Elimde şu anda Android cihaz var. Play Store üzerinden iddaa nokta com uygulamasını indiriyorum. Hep beraber adım adım gidelim. Buyurun. Uygulama ücretsizdir. İstediğiniz gibi bu şekilde kabul edip üye olabilirsiniz. Üyelik numaramızı oluşturduktan sonra devamını anlatacağım. Evet, üye olduktan sonraki işlemler şu şekilde olacak. Bakın, arama yerine otuz sıfır dokuz seksen dokuz yazıyoruz. Serdarcan Bayino gördüğünüz gibi çıkıyor. Tıklıyoruz. Üyeliği onaylıyoruz. Bu kadar. Üyeliği olan kişiler ise tamam diyoruz. Onu da şimdi gösteriyorum. Bakın. Başka bayiye üyeliğiniz varsa bile şu şekilde bayiliği değiştirebiliyorsunuz. Buyurun gösteriyorum. Profile tıklıyoruz. Buradan da kayıtlı bayim bölümüne tıklayıp mesela şu anda Serdarcan yazıyor. Diyelim orada Ahmet Ahmetoğlu yazıyor. O kişiden değiştirip şuradan bayi değiştir yazıyor bakın. Tıklayıp Serdarcan'ı bulup siz de değiştirebilirsiniz. Herkesi bekliyorum. Haydi bakalım. Şimdiden çalışmaya başladım.